Sencer Bey büyük savaşı kaybetmemişti. Ancak vasal olmuştu. Topraklarının birçoğunu kaybetmemişti. Tahttan indirilmese de çok geriden düşmüştü. Ancak Anadolu'da çokça sefere çıkarak devletini toparlamış ve güçlendirmişti. Halkın gözünde yükselmişti. Ancak babası kadar başarılı olamaması canını sıkıyordu. En büyük planı vasallıktan kurtulmaktı. Böyle devam ederse ülke büyüyemez ve gelişemezdi. Bakalım planını ne zaman icraata geçirecekti. Hepinize merhaba, ben Yusuf. Bugün sizlerle birlikte Age of History 2'de Astürk Boy serisine kaldığımız yerden devam ediyoruz.
Discord'a gel, açıklamada ve yorumda linki var.
En son hatırlayacaksınız ki vasal olmuştuk ve Anadolu'da birçok sefere çıkarak kendimizi güçlendirmiştik. Ancak vasallıktan kurtulmak istiyorduk. Hikayeden de dinlediğiniz gibi. Bakalım Sencer Bey vasallıktan kurtulabilecek mi? Daha genç. Bakalım ne olacak? Bakalım ondan sonra kim tahta gelecek? Tahttan inmeden önce kurtulmak istiyor vasallıktan. Bakalım ne olacak? Bu bölüm ben de Sencer Bey gibi düşünüp vasallıktan kurtulmak istiyorum. Ancak karşıdaki devlet çok güçlü. Ne yapabiliriz bilmiyorum. Bakalım şimdi. İlk önce Anadolu'yu biraz daha toparlamak istiyorum. Yani şu iki devleti fethedip ondan sonra onların ekonomilerini kazanıp belki Kıbrıs'a girelim. Kıbrıs'tan sonra ya şu toprakları almak da zaten diğer bir hedefim de, bakalım ne olacak ya, merakla bekliyoruz. Şimdi evet, biraz paramızı biriktirelim. Ondan sonra Anadolu'daki seferlere başlayalım. Ayrıca Memlük'ü de kankalamamız lazım. Memlük ama bizde kankalamaya gelmiyor bu. Çok kötü. Savaşta. Biz de onlarla kötüyüz o zaman. Tamam, bu onunla iyileştirdi aramızı. Sen de mi savaşta? Seni de sevmiyorum. İlişki geliştirme benimle. Tamam. Bakalım ne olacak. Memlük'le kesinlikle iyi anlaşmamız gerekiyor. Bize savaş ilan ederse boku yeriz ve evet. Kime savaş ilan ettin sen? Bana ne? Umurumda bile değilsin. İstersen savaş ilan et. Veya sana mı girsem ya? Elimde güzel bir ordu toplayıp şu an tam savaştayken var ya. Yani çünkü gelirimizin birçoğunu bu şerefsiz yiyor. Yani en az 800-600 dinar yiyor. Esaret altında kalmak bizim hoşumuza giden bir şey değil. Bakayım kaç 1000 lira şey alıyor. 6000 lira olması gerek bizim şu an şeyimiz. Gelmeyeceğim.
Savaş yorgunluğumuz da çok var ya. Hocam büyük orduyu toplayalım. Ve büyük bir ordu istiyorum sizden. Abi Sivas'tan da ordu çıkartacağım. Yapacak bir şey yok. Para bitti. 100.000 lira bu kadar mı ordu çıkıyor? Bindik bir alamete, gidiyoruz kıyamete. Şurada bir toplayalım orduyu. Şey var mıydı bunda? Yoktu muhtemelen, evet. 2000 lira eksiye giriyoruz. Oy oy. Bir ordu daha yerleşse kâra geçeceğiz. Ama bu kadar orduyla bakalım ne olacak. Yenebileceğiz mi bunları? Belki de bir hata yapıyorumdur ama vasallıktan kurtulmamız lazım. Şu toprakları alıp çekileceğim ya hemen. Yani kabul eder mi bilmiyorum ama. Bizim amacımız şu anlık. Baksana abo, bayağı ilerlemiş bunlar. Çok iyi, çok iyi, ilerleyin ilerleyin. Kanka ben eski topraklarımı almayı istiyorum. Ayrıyetten bazı toprakları da almak istiyor olabilirim. Tamam. Siz bize geçiş izni vermezsiniz ama değil mi? Bakayım biraz duralım ya. Sıkıntı yok. Cenevizliler bayağı yiyorlar bu arada Cenevizliler. Ama bence Cenevizlileri durdururlar. Evet, oradan da bir savaş çıktı. Şu anda Greek Order mı diyeyim, nasıl okunuyorsa bayağı çöktü yani. Şu an biz vasallıktan kurtulduk ama 2000 lira eksi yiyoruz. Abo, bu eksi yiyoruz şu an. Abi biz savaştan çekilelim. Ama biz çok az toprak kazanıyoruz buradan. Abi. Bize geçiş izni verinsenize ya. Verir misiniz siz? Askeri erişim için sor. Şöyle bir 100 tukluk. Aa, vallahi verdi o. Dayı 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 yardıma. Koş. Yağma değil, ne yağması? Sen şu tarafa doğru git. Siz de şu tarafa doğru gidin. Ta şuraya kadar girin bir. Ve bir yarın orayı.
Hadi bakalım. Bayağı eksi yiyoruz şu an ama giriş yapabildik mi topraklara, yaptık. Neyse biz savaştan çekilelim, vazgeçtim ben. Dayı serbest kalıyorum zaten. Bana şu toprakları ver. Ben savaştan çekileyim. Reddetti. Neden? Oo, bu kötü oldu reddetmesi. Ya hadi ya, bana şu toprakları ver ben gideyim. İstemiyorum seninle savaşmak. Küçücük bir Ceneviz'e güvenirsen böyle olur işte Yusuf, Yusuf. Çağataylılar. Merhaba, bir teklif sunacağım size de para yok ki. Savaş ilan edinsenize. Bir dakika. Videonun kesildiği için özür dilerim. Tam nerede kaldığımızı hatırlamıyorum. Bu videoyu bir iki gün sonra çekiyorum bazı aksaklıklardan dolayı ve hikayede de bazı değişiklikler yapmayı düşünüyorum şu anda. Çünkü savaş istediğim gibi gitmiyor. Yani hikayeyi ben kendi kafamda birkaç günde bir planladım. Muhtemelen bu savaşı biz kaybedeceğiz. Çünkü kazanma şansımız çok zor. Karşımızda güçlü bir devlet var. Orduyu kaçırabiliriz en fazla ileriye doğru, onu yapacağız. Bakalım ne olacak. Arkamızdan geliyorlar yani ordular. Şöyle şöyle kaçıracağız. Kendi base'imize döndürebilirsek yine iyi. Planım ne biliyor musunuz? Şöyle orduyu dolandırıp şuradan kendi sınırıma sokmak ama şuraya kadar bir git bakayım ne olacak. Evet, ilk saldırıyı aldık. Bakalım ne olacak. Yani aklımda bir şey var senaryoyu, çünkü bu savaşı kaybedersek aklımda çok değişik bir fikir var. Yani onu yapacağım. Yani çünkü ondan başka geri dönüş olabileceğini sanmıyorum ve yanlış yöne doğru gönderdik orduyu. Orada artık çöp oldu muhtemelen. Zınk, bitti. Evet. Yani dersek ki böyle kabul ediyorum, Sencer Bey yaşar ama böyle kabul edeceğini sanmıyorum. Şöyle bir şey yapsam hocam. Sen de kabul etsen.
Uzun yıllar savaşacağız gibi görünüyor. Para biriktirelim onlar saldırana kadar. Yani şöyle keşke şunlardan biriyle ilişki geliştirseydim de müttefik falan olsaydım yani. Memlük'le aslında müttefik olup bu savaşı kazanabiliriz de. İşte şeye gelmez ki şu an yani müttefikliğe imkansız savaştan dolayı, değil mi? Evet, savaştan dolayı zaten müttefikliğe imkansız gelmesi. Eksi 200 diyor. Yani şunlara böyle bir para falan teklif edebilirim ama yani şey geleceklerini sanmıyorum. Savaşa geleceklerini sanmıyorum. Gelirlerse kurtuluruz ama yani gelmiyorlar. Askeri erişiminiz var mı? Ağzınıza sıçayım, varmış ya. Koş sınıra koş. Ya kabul edin işte dayı şu işi. Yani bir şey istemiyorum sizden. Kabul edin yeter. Aha ettiler, evet. <laughs> Evet tamam. Sencer Bey istediğini yaptı. Topraklarını kaybetmeden. Yani evet, başarılı bir savaş da değildi ama artık vasallıktan çıkmış olduk. Sencer Bey'in bir isteği yerine geldi sonunda, ya Rabbi şükür. Hemen bir kayda bakayım devam ediyor mu? Evet, kayıt devam ediyormuş. Evet, Sencer Bey'in dediği aklımdaki diğer plan uçtu gitti yani Sencer Bey çünkü başarı istediği şeyi yaptı. Tam yapamadı ama yaptı işte yani. Eğer savaşı kaybetseydi benim aklımdakini söyleyeyim, ben Sencer'i tahttan indirmeyi düşünüyordum yani. Çünkü başarısız bir komutan oluyordu. Artık bu devletle ara geliştirmek istiyorum ben. Yani bize gidip de savaş mavaş ilan etme. Ben Memlük'le kanki olayım. Bu arada kesinlikle yani. Çünkü bize bir savaş ilan etse arkamızda birinin olmaması görüyorsunuz ki çok kötü bir olay. Yani şu devletlerle aran kötü değil mi o devletle senin? Benim de kötü reis, biliyor musun ya, ben hiç sevmem bu devleti. Hatta yani nefret ederim. Yeter ki seninle bir müttefik olalım biz. Müttefik olmak seninle şart oldu. Kesinlikle yani, çünkü Memlük arkamızda olmazsa başarıyı elde edemiyoruz. Onu fark ettim. Yani şu an güçlü bir müttefik olmazsa arkamda. Evet, artık güçlü bir müttefikimiz var.
Hedefimiz Avrupa'ya doğru açılmaktı aslında ama burada da bir Polonya görüyoruz. Bakalım ne olacak? Neler olacak? Neler olacak? Şöyle birkaç fetih daha yapıp videonun sonuna gelebilirim. Şurayı da fethedeyim şöyle düşünüyorum. Şu iki devleti de. Ondan sonra belki Bizans'a gireriz ileride. Bir 100.000 liraya yakın parayı biriktirelim. Artık sonuçta başımızda bir tane ağrı yok. Bu çok güzel bir şey bizim için. Şimdi şöyle orduları, aman unutmuşum full full vurduğunu. Şöyle yapalım. Şimdi şöyle yapsam, şuradan da bir ordu çıkartsam, tam 300 kişilik bir ordu yeterlidir. Evet, ordu geldi ve savaşa hazırız. Memlük'ü çağırmaya gerek yok bu savaşa tabii ki de. Hemen şöyle Sencer Bey'in diğer fetihlerine başlayalım. Hatta şunları da savaş ilan edelim. Neden edemiyoruz? Ha, şey oldu çünkü. Tamam. Hiç barış anlaşmasına girmeden size de edelim. Bu arada savaş yorgunluğumuz aşırı artmış. Onu da unutmamak gerek. Onlar da düştü. Hemen şöyle toprakları alalım. Artık savaş yorgunluğumuz düşmeye başlasın. Ülkeyi bayağı büyüttük. Anadolu'nun yarısından fazlası artık bizim. Ya Asya'ya açılacağız ya Avrupa'ya. Asya'da bir Memlük sıkıntısı var ve Memlük bizim müttefikimiz. Şurayı fethetmediği sürece oradan çıkıp aşağıya doğru gidebiliriz. Tabii ki de ilerideki düşmanlarımızdan birisi de Great Horde, Horde ne okunuyorsa. Onlar zaten kafamızda çünkü bizim olan bir toprağı aldı. Biri değil 3-4 toprağı aldı. O toprakları geri almak istiyor Sencer Bey. Bakalım tahttan inene kadar yapabilecek mi bilmiyoruz. Videoyu beğenirseniz sevinirim. Yeni Discord sunucumuza gelmeyi unutmayın. Görüşmek üzere. Bay bay.